Denizli çok farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir kenttir. Tarihi ve tarihi kültürü zengin bir kenttir. Pamukkale'si ile, Hierapolis'i ile, Laodikya'sı ile tarihi ve kültürel zenginlikleri öne çıkan bir kenttir. Bu kenti ulusal ve uluslararası ölçekte daha tanınabilir bir kent yapmak, bir bakıma merkez şehir haline getirmek için çok sayıda ulusal ve uluslararası organizasyonları düzen, düzenliyor ve düzenlemeye de devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi geçen yıl Laodikya'da gerçekleştirdiğimiz, Laodikya'da gerçekleştirdiğimiz Kültür Bakanlığı Devlet Opera Balesi Genel Müdürlüğü'nün e, sergilediği Zorba oyununda yaklaşık on üç on dört bin kişiye ev sahipliği yapan Laodikya Antik Kenti, Türkiye'de bir gösteride en fazla kişiye ev sahipliği yapmış. Bu anlamda da bir Kültür Devlet Opera Balesi'nin bir rekoru, Devlet Opera Balesi'nin rekorunu sergilendiği bir oyun olmuştur. Bu anlamda biz Denizli'mizi ulusal ölçekte ve uluslararası ölçekte tanıtabilir faaliyetlere devam ediyoruz. Mesela Ekim sonunda Likos yarı maratonunu koşacağız. Likos yarı maratonunda da bizim amacımız Denizli'nin o bölgesinin, Laodikya'nın, Hierapolis'in ve Pamukkale'nin uluslararası ve ulusal anlamda tanınabilirliğini arttırmaktır. Değerli bas-, basın mensupları, May-, Mayıs ayı içerisinde yapmak istediğimiz Kızılordu konserine de yedi bin, yedi bin bilet kapasiteli alanda yedi bin biletlerimizin tamamı tükenmişti. Yalnız sizin de bildiğiniz gibi hava muhalefeti dolayısıyla yapamadığımız konsere yaklaşık iki bin yedi yüz kişi Denizli dışından bilet alarak geldi. Yani iki bin yedi yüz kişiyi biz çevre illerden iki bin yedi yüz kişiyi şehrimizde ağırlama fırsatı bulduk. Bu tür organizasyonlara büyük önem veriyoruz. Bugün de sizlerle bir araya gelmemizin nedeni büyük bir, büyük bir organizasyonda sizlerle birlikte olma isteğimizdir. Denizli'mizde ilk olarak düzenleyeceğimiz Uluslararası Satranç Turnuvası ile sizlerle birlikteyiz. Bu turnuvaya tabii Genel Sekreterim ayrıntılı bilgileri verir ama altmış ilden bin elli sporcu ve yirmi sekiz ülkeden yüz yirmi dört uluslararası sporcu katılım sağlamaktadır. Sporcular bir hafta boyunca sizlerle, bizlerle beraber olacaktır. Satranç severlerle beraber olacaktır. Turnuvaya toplam katılım bin yüz yetmiş beş sporcu olmuştur. Bu da federasyonun yetkililerden aldığımız bilgiye göre hiç küçümsenmeyecek bir rakam olduğu söylenmektedir. Turnuvada dokuz Grandmaster olmak üzere ünvanlı oyuncu yarışacaktır. En büyük, daha doğrusu en küçük, yüreğimizin en büyüğü diyelim. En küçük yedi yaşında, en büyük ise yetmiş sekiz seksen dokuz yaşında olan sporcularımız içerisinde iki bin beş yüz seksen beş Elo puanıyla dünya sıralamasında iki yüz sekizinci sırada olan sporcumuz da yer almaktadır. Ayrıca Özbekistan aramızda yer alan Özbekistan Kadın Satranç Milli Takım, Milli Takımı da, da şu an aramızda yer almaktadır. Görüldüğü üzere ülkemiz ve dünyanın dört bir yanından sporcuların katıldığı bu turnuva için hem Denizli'miz için hem bölgemiz için tanıtımına büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Şimdiden turnuvaya katılan tüm sporculara, Başarılar diliyoruz. Umarım Denizli'miz bundan çok büyük fayda sağlayacaktır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sayın Genel Sekreterim, kıymetli protokol, değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, Pamukkale Uluslararası Açık Satranç Turnuvası'nın basın buluşmasına hepiniz hoş geldiniz. Ee, Sayın Genel Sekreterim aslında turnuva ile ilgili e, önemli bilgileri, başlıkları aktarmış oldu. Ee, Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin sağladığı olanaklarla, imkanlarla bu yıl hayata geçirilen e, Pamukkale Uluslararası Açık Satranç Turnuvası gerçekten de hem katılımcı sayısıyla hem reyting yani kuvvet ortalamasıyla da hem ülkemizde hem de inşallah ilerleyen yıllarda Avrupa'da da önemli bir yer edinecek gibi görünüyor. Bu seneden biz ilk turnuvasından bunu fark etmiş olduk federasyon tarafında. Ee, yirmi dokuz farklı ülkeden bin yüzü aşkın sporcunun katıldığı ve yine belediyemizin olanaklarıyla bir milyon T L nakdi ödülün dağıtıldığı bu turnuva gerçekten yaz takviminde federasyonumuzun, Türk satrancının çok önemli mihenk taşlarından birisi olmaya aday olduğunu gösterdi. Bizim de federasyon olarak bu işin bir ortağı olmamız, bu işin bir parçası olmamız, Denizli Büyükşehir Belediyesi ile bu yola çıkmış olmak bizleri de gerçekten çok mutlu etti, çok memnun etti. Bunu da söylemek istiyorum. Türkiye Satranç Federasyonu bir milyon sekiz yüz bin lisanslı sporcu sayısına sahip. Ülkemizdeki spor branşları arasında en çok lisanslı sporcu barındıran, seksen bir ilde teşkilatını oluşturmuş, yüz binlerce antrenör ve hakem yetiştirmiş gerçekten çok büyük, güçlü bir e, spor ailesidir diyelim. Ve bu spor ailesi, satranç ailesi aslında Denizli'ye çok aşina ve Denizli'nin önemi bu satranç ailesi için çok e, geçmişten geliyor ve çok önemli. Ancak özellikle son yıllarda e, federasyonumuzun en prestijli faaliyetleri olan Türkiye Satranç birinci Ligi, Türkiye Satranç ikinci Ligi, Türkiye Kulüpler Şampiyonası, Türkiye Kupası, Türkiye Görme Engelliler Şampiyonası yaz takviminde bu aylarda Denizli ilinde gerçekleştiriliyor ve ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından satranççılar Denizli'de gerçekten buluşup büyük bir satranç şölenine imza atıyorlar. Denizli'de bu şölene ev sahipliği yapıyor. Ancak bu sene Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla Pamukkale Açık Satranç Turnuvası'nda hayata geçirilmesiyle bu büyük satranç şöleni, bu büyük satranç buluşması gerçekten taçlanmış ve çok başka bir yere geçmiş oldu. Bu anlamda da biz de gayet mutlu ve memnuniyetle camiamızdan, sporcularımızdan bu memnuniyeti de gördüğümüzü de belirtmek isterim. Ülkemizin en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Denizli'de olmaktan çok mutluyuz. Denizli'nin tarihi, kültürel mirasıyla satranç sporunu birleştirmekten çok mutluyuz. Bazı kurumlar birbirlerine çok yakışırlar, bazı e, ortaklıklar birbirine çok yakışırlar. Denizli'ye satranç her zaman çok yakışmıştı. E, Büyükşehir Belediye'mizde de bu ortaklıkla hayata geçirilen bu faaliyet de çok yakıştı. E, bu güzel tesisin kullanılması, bu güzel tesisin satranç sporu adına kullanılması gerçekten bizleri çok mutlu etti. Girdiğimde salonları gezme fırsatım oldu.
Tesisler e, güzel ama içleri boşken e, değil, içleri doluyken daha güzel. E, bu tesisin de çok faal olarak kullanıldığını biliyorum. Satrancın da bundan nasiplenmesi gerçekten bizleri çok memnun etmiştir. Bu anlamda bu önemli e, turnuvada en başından itibaren katkılarını esirgemeyen Sayın Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, bütün Büyükşehir Belediye yetkililerimize, personellerimize, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, Denizli İl Teşkilatımıza, il temsilciliğimize ve bütün emeği geçenlere sonsuz teşekkür ediyoruz.